Merhabalar, hoş geldin, sefalar getirdin. Şöyle güzel bir çubuk tarçın yakalım da şöyle misler gibi bir koksun buralar. Evet, şöyle. Umarım çok iyisinizdir. Güzel, maneviyatı güzel, güçlü bir aydayız. Oh oh oh. Her şey gönlümüzce ve güzelliklerle olsun. Fincanımız ve Remil'in enerjisiyle birlikte bakımımızı yapacağız. Bakalım bakalım bize neler söyleyecek. Ee, bu arada bayram yakın olduğu için kına yaktım. Kınanın enerjisi ve frekansı ve şifası çok yüksektir. Bayram öncesi yakılan kınalar e, Arefe gününden önceki süreçte e, oldukça şifalıdır, iyi gelir. Hem vücut sağlığına hem de e, kişinin enerjisine iyi geldiği için ben çok seviyorum. Çocukluğumuzdan beri öyle öğretildi, öyle alıştık. Her bayram öncesinde yaparız. Şifa olsun inşallah. Ee, evet, bakalım bakalım. Şimdi İskambil'in enerjisinde neler söyleyecek, Remil'in enerjisinde neler var bakacağız. Evet, şimdi e, e, platonikler için bu bakım. Platoniklerin enerjisi, ilişki konusunda karşılıksız olan e, ve tek taraflı artık ilişki enerjisinde olan herkesi kapsar. Yani e, ayrılmışsındır, artık o seni sevmiyordur, sen artık onu platonikçe seviyorsundur. Ya da sen onu seviyorsundur, senden haberi yoktur. Bu da platoniklik. Yani hepsini kapsıyor bu enerji. Aklındaki, kalbindeki kişiyle ilgili denilen aslında bütün videolar e, platonikleri de kapsar. Ama özellikle ayırmak için bugün böyle bir videoyla karşınızdayım. Evet, e, şimdi burada kupanın altılısı e, sıcak bir temas ya da böyle bir ilgi, enerji hissedildi ve arkasında gelişmelerin durduğuna işaret ediyor. Yani bir anda tam oldu dediğin e, olabilecek bir ilişki durumuna geldiğinde ikinizin kalbi birbirine bir dönmüş, yönü bir dönmüş ama bunun tam ilerleme aşaması ile ilgili gelişmenin arkasında e, duru, durulmalar olmuş. Sinek ikilisi kartı her iki tarafın birbirini kafasında düşündüğünü, kalbinde hissettiğini söylese de Remil'in enerjisinde karşındaki kişinin seninle ilgili duygularında, düşüncelerinde, fikirlerinde e, açıkçası böyle bir yoğun bir sevgi düşüncesi, bir duygu düşüncesi içerisinde olmasına, böyle bir arzusunun, ihtiyacının olmasına rağmen onu durduran bazı şeylerin olduğuna işaret ediyor.
Yani kelimeleri güçlü olabilir, hitabeti güçlü olabilir, ya da bakışı güçlü olabilir. Yani tek bir şeyle etkileyebilme enerjisi dediğim bir enerji var karşı tarafta kişide. Bazen buna şeytan tüyü de denilebilir. Güzel ya da yakışıklı değildir, işte aurası iyidir. Ya da işte duruşu, bakışı etkileyicidir, enerjisi güçlüdür. Bu anlamda da olabilir. E, Kişisel alanını çoktandır temizlemeye başlamış. Yani birilerini hayatından çıkartmış, birilerine e, karşı mesafeler, sınırlar koymuş. E, kendince aşkı kitabına göre, hani uydurmak dediğimiz bir deyim vardır ya, e, ona göre bazı şeyler yaşanmış, yaşanacak, ne yaşanacaksa artık onun kafasındakilere göre yaşanacak. Yani bu kişi aslında e, biraz zor bir karakter, onu söyleyebilirim. Zor bir karakter. Evet, yani çok umduğunu bulamayabilirsin. Duygu olarak, his olarak, aşk olarak ne yaşadım ben, bu neydi dediğin davranışlar sergileyebilir. Yani biraz rakipsel bir enerjisi var. Ee, rüzgara karşı yarışmak gibi hissedebilirsin onunla. Ee, ve manipülatör bir yapısı var. Yani hem bağlar hem bağlanır hem uzaklaşmana izin vermez duygu olarak senin kafanı karıştıran bir yapısı var. Aslında bir taraftan hani biraz... E, E, sevgisini sadistlikle ve dürtüsellikle ifade eden de bir karakter diyor. Bak bunun altında davranış da olabilir, hareket de olabilir. Canını yakmak illa iterek değil de bir yanlış hamleyle davranışla da olabilir. Yani böyle bir dürtüsellikle kendini ifade eden bir yapısı olduğunu söylüyor karşı tarafın. E, bu durumu biraz değerlendirmeyi e, düşünmelisin. Yani bunu tekrar düşünmelisin. E, bu kişi nasıl birisi? Yani diye baktığımda böyle bir e, durum var. Ama sen de sinirlendiğin zaman hani taş taş üstünde bırakmıyorsun. Sanki e, benim de tersim pistir, benim de olmadık yerlerde yapabileceklerimi ben de tahmin edemiyorum dediğim bir durum var. Ama hani öfke kontrolü e, nü yapsa bile sessizliği de farklı bir şiddete dönüştürüyormuş. Bu yüzden bunu düşün. Yani bu dediğim kısmı düşün. Çünkü bir yalnızlaştırma duygusu dediğinde birçok şey farklılaşır. Sonrası kişinin kalbini ya da zihnini zayiata uğratır. Yani kolay bir kişi değildir. Zor kişiyle uğraşmak da biraz adamın <laughs> imanını kurutur. Evet. Fincana da bakalım. Bakalım neler söyleyecek. Ee, İçini yani döksün, bana açsın, hani bir konuşsak, bir tam bir fırsat olsa bir şeyler belki daha iyi olacak diyorsun. Ama e, hani onu beklerken, onun bu davranış geliştirmesini beklerken e, açıkçası biraz böyle e, sürecin içinde iyi davranışlar sergiler mi, işte kendisiyle ilgili e, yani biraz hop oturup hop kalkan bir insan, her konuyu çok derinlemesine yaşayan bir insan. Kendini de bu konuda çok zorladığı için açıkçası olan bitenler konusunda, diğer ilişki esnasındaki yaşadıkları konusunda bu kez hamlesini yapıp yapmama arasında çok kararsız kalacaktır. Şimdi aklındaki planların bozulmasını sağlayacak bazı gelişmeler öğrenebilirsin, görebilirsin onunla ilgili. Ve bir şey yaşanacak. Yaşadığınız her neyse yeniden karar alma gereği duyacaksınız. Yani bir anda, bir anda yeni kararlar, bir anda yeni e, bir şeyler yaşamak zorunda olacaksınız. Çünkü seninle ilgili e, olan davranışlarının içerisinde e, dengesiz davranışlar ve acelecilikle ilgili bir hata yapacak ve hesapta olmayan birinden gelen bir teklif veya da bir hamlede senin biraz hayat hikayeni geliştirip değiştirecek. Ee, şimdi bu insanda çocuksu davranışlar, olgunlaşamama, biraz da gerçeklikten uzaklaşma duyguları var, tamam mı? Ama e, aşırı öfkenin e, başlaması, ilerlemesiyle ilgili sorunlar olduğunu, e, bu kişinin e, şimdi ağzından çıkanı çok kulağının duymadığını da söylüyor. Yani bir şeyler olsun diye uğraşırken bir sonraki aşamada da hani bu kim, ben neyle karşılaştım, e, neyi dilemişim, bu nasıl biriymiş diye şaşırabilirsin diyor. Yani bu insanla ilgili kafanın karışabileceği gelişmeler yaşayabilirsin. Şimdi fincanında da tabii ki e, yani bu insan nasıl biridir, aklımdaki, kalbimdeki kişi e, diye baktığımda e, yani ciddi bir ilişki geçirmiş olabilir ya da uzun vadeli bir ilişki geçirip orada biraz bozulmalar yaşamış olabilir. Bir şeyler onun e, böyle düşünüp taşınıp kendisiyle ilgili her zaman e, doğruyu ben yaparım, en doğrusu benim diyemediği bütün ne varsa adeta sende bunları yapmaya çalışacak diyor. Yani işte ezikliğini, ezginliğini, e, işte ne bileyim böyle değersizleştirildiği ne varsa bunların acısını sende çıkartmaya çalışacak. Çünkü sende bir duygu hissedecek. Sende bazı şeylerin geliştiğini fark edecek, iyileştiğini fark edecek. Sen, sende bir değer bulacak. Bulduğu bu değer sayesinde önce iyi hissedip sonrasında vay be ben neymişim Ben biliyordum zaten, onlar benim kıymetimi bilmiyordu. İşte budur diyeceği bir şey yaşayacak. Çok iyi bir e, e, ambiyansa götürecek seni. Sonra tıpkı bir türbülansa girmiş gibi bir sallantı, e, sarsıntı içerisinde ilişkinin düşüş aşaması başlayacak. Orada fark edip uyanmalısın. Çünkü Joker e, ve hemen yanındaki e, Kupa sekizlisi kartı, karo yedilisi ve karo üçlüsü kartı var. Ee, şimdi fincanın da sap kısmına geldi, tamam mı? Ee, burada üst, alt ve üstü birleşik bir kadın ve bir adam e, detayı var. Fincanın sap kısmında adeta birleşik bir durum var. Ee, şimdi bunun da tabii ki fincanın yine dışına doğru taşması aslında ikinizin de e, kendinizin dışına çıkmanız gerektiğini söylüyor. Yani burada sen olmaz dediğin, bağlılık dediğin ne varsa o bağlılıkları bırakabilirsin. E, ya da e, tutma enerjin varsa bu kez tutmamayı seçebilirsin. Kaybetme korkun varsa onu yenebilirsin. Yani sanki buna benzer ikiniz de bir şeyleri o birbirinizde e, patlatacaksınız. Açığa çıkacak, meydana çıkacak, öyle düşün. Burada bir e, e, sivilce çıkmış, yani stres toplanıyor e, ve e, onun olumsuz huylarının hani sana doğru biraz gelmesi, geçmesi gibi bir durum. E, veya hani onun onun çerçevesinden bakıp onunla birlikte iyi yönlerinin biraz değişmesi gibi bir şey yaşayacaksın. Evet, her ilişki kişiye bir şey katar ama burada senden götüreceklerine de bakmalısın. Bence işte ilişkide alma verme <laughs> dengesi diyoruz ya. Yani e, olumsuzlarını alırken olumlu bir şeyler katıyor mu, daha çok buna bakmalısın. Onun e, artıları ve eksilerini bir kağıda yazıp niçin onu sevdim, seveceğim, sevmeye devam ediyorumu yazabilirsin. Bir tane de sevmediğin yönleri yazabilirsin. Hangisi baskın çıkarsa doğru kararı yazdıkların arasında buna göre verebilirsin. Çünkü şu aralar e, e, bu aklındaki kişinin e, buradaki bireysel anlamdaki e, iyicil hali, yani geçici haller olabilir diyor. E, yani e, işte bir takım isimler takmak, bir takım yaftalar takmak, bir takım, yani kendisi çok akıllıymış da diğerlerini işte yaftalamak gibi, işte etiket takmak gibi, kişileri işte hastalık e, göstermek gibi, görünmesi gibi bir şeyler var diyor onun yapısında. Ben o yüzden dedim manipülatör bir yapısı var diye. E, yani her an tetikte, her an tartışmaya açık, her an bir lafa tartışmaya, akıl almaz sözler söylemeye açık bir yapısı var bu insanın diyor. Eğer hani siz bir ilişki yaşadınız ve ayrıldıysanız, e, bu ayrılık sonraki süreçte bu insanın ruhsal olarak daha gerilimli birisi olduğunu da gösterir. Eğer ki hiçbir ilişki yaşamadıysan ve zihninde olan bir kişi ve onunla hiçbir problem yaşamadıysan, e, bu insanın böyle problemli bir sürecin arkasında e, seninle birlikte gelişmelerden memnuniyet duyup seni yüksek bir nirvanaya çıkartacağını, arkasında e, bu niyet ettiğin kişinin e, bu yaklaşımlarını görüp daha sonrasında vereceğin kararları değiştireceğine o zaman işaret ediyor.
Yani e, çünkü bu insanın seninle ilintili olan gelişme kısmında e, evet senin de kadersel örüntünde var. Bir şeyleri yaşaman, görmen, fark etmen, tecrübe etmen için geldi. Yani hiç kimse birbirinin karşısına boşa çıkmıyor ve e, ya kişi kendi hani belasını arıyor, üzerine gidiyor ya da kişi kendi kaderini yaşamak için o gelişmeyi yaşıyor. İşte burada e, bunun bir e, aşk belası mı neydi o? <laughs> Lanet olsun aşk belası uzak dur benden gönül avcısı diye bir şarkı vardı ya. Tıpkı onun gibi bir durumu yaşamış ve arkasında kimseye güveni kalmamış, hani acısını da senden çıkartacak bir karakter gibi. E, bu yüzden burada E, o şarkının sözleri güzeldi. Sanki daha çok e, burada bir anda böyle ses e, dalgası görünce o şarkının söylenişi gibi geldi aklıma. E, bir kandırılma, bir ikilemde kalma, e, sevdiğine pişman olma durumu olabilir. E, ama hani dersen ki şu az önce bir Nirvana'ya çıkartacak, çok mu güzel gelecek? Evet, çok güzel gelecek o davranışları. Öyle ki gözün hiçbir şey görmeyecek, söylenenleri duymayacak ve çünkü bak burada bir şekilde karşılaşma, görüşme, konuşma, yani bir kez olsun bile çünkü bir murad etmişsin, bir muradını alma, bir muradına erme durumunda var. Onu da söyleyelim. Ama hani e, tabii ki senin için açılacak bir özel açılımla sana daha detaylandırabileceğim, e, daha farklı bilgiler de verebileceğim için bana mutlaka özelden ulaşıp kendin için bir açılım talep etmeni öneririm. Kolektife armağan olsun. E, kolektife armağan açılımlarımız herkes için ücretsiz ve hediye açılımlar oluyor. E, katkı olsun, güzelliklerle olsun inşallah. Daha da güzel ve mutlu güzel gelişmelerin içerisinde yer alın diye temennimi sunarken bana e-posta ile ulaşabilirsiniz. zeynep bin dokuz yüz seksen bir sıfır sıfır et gmail nokta com adresinden bana ulaşabilirsin ve senin için özel bir açılım yapmamı isteyebilirsin. Ee, evet, e, aklındaki kalbindeki kişi ile ilgili açılımımızda platonik bir enerjinin olduğunu ve bu durumun değişim süreçlerinde hem dileğine ulaşıp hem de bir sınanabilecek olduğuna dair izler, işaretler vardı. Senin için neler olacak bunu özel bir bakımla yapabiliriz. Güzellikleri hayatına çekmene niyet ediyorum. İnşallah öyle de olsun. Ee, sevgili canlar, kanalımı devamlı izleyip takip edip beni destekleyenlere ayrıca buradan teşekkür ediyorum. Kanalımı yeni açan, bu videoyla ilk kez tanıştığım sevgili dostlar, kanalıma abone olarak, videolarıma beğeni yaparak beni desteklerseniz çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. En güzel emanet olun. Hoşça kalın.